Del Imperio Otomano.
Her iki ülkenin de yararına olacak bir kazan kazan ilişkisi için sağlam temeller kurmaya devam etmeliyiz.
La religión tenía una fuerza espiritual inmensa que
Türkiye-Venezuela ticaretine yeni ivme kazandırılması hedefleniyor.
por hoy pudiéramos decir ya
Reel ekonomiye dayalı ticareti arttırmak için çalışıyoruz ve bu yıl ithalat-ihracat dengesini sağlayacağımızı umuyoruz.
mitad importación, exportación, y así es que se deben desarrollar.
Venezuela'da düzenlenen ikinci Türk İhraç Ürünleri Fuarı, Türkiye ve Venezuela arasındaki ticari ilişkileri güçlendirmek amacıyla kapılarını açtı.
De Colombia fundada gran concepto.
Fuarın açılışını Devlet Başkanı Nicolas Maduro yaptı.
La humanidad tiene que construirse como una comunidad de destino común.
İki ülke arasındaki işbirliğinin güçlendirileceğini vurguladı.
Por eso alzamos nuestra voz contra la guerra,
iki bin yirmi beş yılının ilk çeyreğinden itibaren Türkiye ile Venezuela arasındaki kapsamlı ekonomik ilişkinin yeni aşaması büyük bir güçle başlayacak.
contra el genocidio del pueblo palestino en Gaza. Contra la guerra de exterminio contra el pueblo del
Maduro, kazan kazan ilişkisine dikkat çekti.
las relaciones económicas de los países.
Gelecek yıldan itibaren iki kapsamlı uluslararası ekonomi, ticaret ve yatırım fuarı düzenlemeyi öneriyorum. Böylece sadece alım-satım değil, daha büyük ölçekte ekonomik alanın tüm dallarında yatırımları kapsayan daha üst bir plan yürütüyoruz.
Turquía en Venezuela. Sobre eso vamos a hablar ahora con el presidente.
Fuara iki ülkeden üst düzey yetkililer, iş insanları ve sektörel temsilciler katıldı.
¿Dónde se inició eso que llaman el antisemitismo? ¿Dónde, embajador?